Aşağıda verilen kayaçlardan hangisinin bulunduğu yerlerde karstik şekillere rastlanmaz? Karstik şekiller kimyasal tortul kayaçlar üzerinde meydana gelir. Kalker, jips, kaya tuzu, dolomit bunlar kimyasal tortul kayaçlardır. Bunlar üzerinde karstik şekiller oluşabilir. Fakat tüflerin oluşumu volkanik kökenlidir. Bundan dolayı suda çözülme özellikleri yoktur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda verilen yer şekillerinden hangisinin oluşumunda karstlaşma etkili değildir? Karstik arazide yer şekillerinin oluşmasına karstlaşma denilir. Mağara, traverten, obruk ve kör vadi gibi şekiller karstik arazilerde yeraltı ve yerüstü sularının etkisiyle oluşan yer şekilleridir. Fakat falezlerin oluşumu kıyı bölgelerinde dalga ve akıntılara bağlı olarak meydana gelen şekillerdir. Dalga aşındırmasıyla oluşur. Bundan dolayı doğru cevabımız A seçeneğidir. Görselde numaralarla gösterilen yer şekilleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir karstik mağaranın yer şeklini görüyoruz. Karstik mağaranın tavanlarındaki kirecin sarkmasıyla oluşan şekillere sarkıt diyoruz. Damlayan sular içerisindeki kirecin tabanda birikmesiyle oluşan şekillere dikit ismini veriyoruz. Sarkıt ve dikitin zamanla birbirine kavuşması sonucunda oluşan şekillere de sütun ismi verilir. Bundan dolayı doğru cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilen yer şekillerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Karstik arazilerde kimyasal çözülme sonucunda oluşan yer şekilleri verilmiş. Bu yer şekilleri içerisinde çözülmenin ilk başlangıcı lapyadır. İlk olarak lapyalar oluşur. Lapyaların genişlemesiyle dolinler oluşur. Dolinlerin birbirine birleşmesiyle uvalalar meydana gelir. Uvalaların genişlemesi, bazı mağara tavanlarının çökmesi gibi olaylar sonucunda oluşan en büyük karstik çukurluk polyedir. Bundan dolayı büyükten küçüğe, küçükten büyüğe doğru sıralamak istersek önce iki demeliyiz. Daha sonra dört demeliyiz. Sonra üç demeliyiz. En sonda bir demeliyiz. iki, dört, üç, bir şeklindeki sıralama iki, dört, üç, bir şeklindeki sıralama D seçeneğinde görüyoruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre görseldeki yer şeklinin oluşumuyla ilgili olarak yargılarından hangileri söylenebilir denilmiş. Görselde Kızören Gölü, yani bir obruk gölü olan Kızören Gölü gösterilmiş. Bununla ilgili sorulmuş. Suların içinde eriyik durumda kireç bulunur. Arazi karstik bir arazi olmasından dolayı, kimyasal tortul kayaçların bulunmasından dolayı içlerinde kireç fazladır.
Mağara tavanlarının çökmesiyle oluşur. Bu bilgi de doğrudur. Obrukların oluşumu dolinlerin altında bulunan bir mağara tavanının çökmesiyle meydana gelir. Oluşumunda kimyasal çözülme etkilidir. Evet, bu bölgede dolinlerin meydana gelmesi, mağaraların meydana gelmesi kimyasal çözülmenin bir sonucudur. Bundan dolayı verilen üç bilgi de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Kalkerli arazilerde aşağıda verilen kaynak çeşitlerinden hangisi daha fazla bulunur? Fay kaynakları kırıklı arazilerde görülür. Yamaç kaynakları dağlık arazilerde görülür. Artezyen çevresine göre çukur arazilerde yaygındır. Gayzerlerde aktif volkan bölgelerinde görülen kaynak çeşitleridir. Voklüz ise diğer ismiyle su çıkan ise bunlar karstik arazilerde suların yeryüzüne çıktığı yerdir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda oluşumları açıklanan yer şekillerinden hangilerinin oluşumunda karstlaşma etkili olmuştur deniliyor. Dalgaların getirdiği malzemelerle koy ve körfezlerinin önünün kapatılmasıyla oluşan şekiller, mesela lagün gibi, kıyı seti, kıyı oku gibi, tombolo gibi şekillerden bahsedilmiş. Burada karstik şekillerin etkisi yoktur. Karstik arazilerin bir etkisi yoktur. Yer altında bulunan mağaraların çökmesiyle oluşan obruklar, obrukların meydana gelmesi bir karstlaşma olayıdır. Mağaraların tavanının çökmesi sonucunda meydana gelmiş. Üstünde obruklar bulunmaktadır. Obrukların oluşumu, mağaraların oluşumu karstik arazilerde görülen oluşumlardır. Yeraltı suyunun içinde çözülmüş halde bulunan kalsiyumun yani kirecin çökmesiyle oluşan sarkıtlar, sarkıtların oluşması kimya, kimyasal tortulanma olayıdır. Bundan dolayı da oluşumu bir karstlaşma şeklidir. Şelalenin bulunduğu yerlerde yüksekten düşen suların aşındırmasıyla oluşan dev kazanları denilmiş. Burada da yine karstik araziye gerek yoktur. Ana kayaya bağlı bir yer şekli değildir. Dev kazanlarının meydana gelmesi akarsu aşındırmasının bir sonucudur. Bundan dolayı doğru cevabımız iki ve üçtür. Yani C seçeneği doğrudur. Karstik araziye sahip bir bölgede aşağıda verilen kayaçlardan hangileri yaygın olarak bulunur deniliyor. Karstik şekiller başta kalker olmak üzere kalker, jips, kaya tuzu ve dolomit gibi suda çözünebilen kayaçlar üzerinde oluşur. Suda çözünebilen kayaçların oluşturduğu taş grubuna biz kimyasal tortullar diyoruz. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneğidir. Karstik arazinin geniş yer kapladığı bölgede aşağıda verilen toprak tiplerinden hangisinin yaygın olması beklenir? Dünyada Akdeniz ikliminde terrarosa toprakları görülür ve terrarosa toprakları genellikle kalkerli araziler üzerinde gelişir. Bundan dolayı doğru cevabımız E seçeneğidir.
Buna göre Uğur Bey haritada numaralandırılarak gösterilen taralı alanlardan hangisinde araştırma yaparsa daha fazla bilgi toplar denilmiş. Uğur Bey Karst topografyası ile ilgili araştırma yapıyormuş. O zaman Türkiye'de nereyi araştırması daha uygun olur denilmiş. Türkiye'de Karst topografyası Mersin'in batısından başlayarak Mersin'den Antalya, Isparta, Burdur, Denizli, Muğla çevrelerine kadar olan yerlerde karstik araziler Türkiye'de yaygındır ve karstik şekiller bu bölgelerde fazlaca görülür. Bundan dolayı en uygun yer dört numaralı bölgedir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Karstik arazi ile ilgili olarak yukarıda verilen cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı bulunmaktadır deniliyor. Ülkemizde batı Toroslarda kalker geniş yer kaplar denilmiş. Bu bilgi doğrudur. Kalkerin çözülmesiyle bölgede karstik şekiller oluşur deniliyor. Bu bilgi de doğrudur. Karstik arazi genel olarak engebeli olduğu için tarım alanları oldukça azdır denilmiş. Karstik arazinin engebeli olması ve bunun yanında geçirgen olmasından dolayı, suyun tutulamamasından dolayı tarım alanları oldukça azdır. Bu bilgi de doğrudur. Yer altına sızan sular mağara, sarkıt, dikit gibi yer şekillerini oluşturur denilmiş. Bu bilgi de doğrudur. Fakat karstik arazilerde yer altından çıkan karstik kaynaklar kaplıca ve ılıca olarak kullanılır, değerlendirilir denilmiş. Bu bilgi yanlıştır. Karstik suların özelliği sadece kireçli olmasıdır. Bunun dışında sıcak olması gibi bir özelliğe sahip değildir. Bundan dolayı kaplıca ve ılıca olarak değerlendirilemez. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıda verilen şekillerin hangisi üzerinde tarım faaliyeti daha fazla yapılır denilmiş. Karstik arazilerde bulunan yer şekilleri verilmiş. Bunlar içerisinde en geniş olan, en geniş araziye sahip olan, verimli terrarosa topraklarına sahip olan polye topraklarıdır. Polyeler çok geniştir. Göller ve ovalar bulunabilir. Karstik ovalar, karstik göller bulunabilir. Bunların tabanında terrarosa toprakları bulunduğunda bunlar üzerinde güzel tarım yapılabilir. Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir.